Sazova, Eskişehir. Bu memleketin her yerine hastayız. Eskişehir'e daha çok hastayız.
Sazova'yı gezerken bu gördüğünüz dekoratif ve egzantrik tren, aslında çok hoş bir tren. Bu treni yani biz burası için yapıldığını sanıyorduk ama söz konusu tren aslında çok çok eskiden bu bölgedeki fabrikaya işçileri taşımak için kullanılan bir trenmiş. Sonrası revize edilmiş ve bütün parkın içerisinde gezen bir tren haline gelmiş. Bu çok hoşumuza gitti aslında. Sazova 400 bin metrekarelik araziye kurulu tematik bir park. Öncesinde Ziraat Fakültesi'nin boş arazisiymiş. Boş boş duruyormuş ama şu an çok da hoş duruyor. Eskişehir'in en büyük parkı şu an. Yaklaşık 12, yani 1200 kişilik tiyatrosu var. Ve yani yaklaşık 25 bin metrekarelik bir göleti var. Burada su sporları var. Aynı zamanda Masal Şatosu, Kalyon Gemisi ki Kalyon Gemisi'ni şu an görüyorsunuz. Videoya çekmeye doyamadım çünkü kalyonu bir şeyin içerisinde görmek, böyle bir parkın içindeki bir gölde görmek çok hoştu. Porsuk Çayı, evet. Porsuk Çayı şu an 448 kilometre uzunluğuyla Sakarya Nehri'nin en uzun kolu. Uzun yıllar evsel ve endüstriyel atıkların döküldüğü bir yer olmuş Porsuk Çayı. Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen vasıtasıyla döneminde temizlenmeye başlamış. Uzun yıllar temizlenmiş. 2000'lerin başında çok güzel bir nehir olarak şehre kazandırılmış. Şehrin içerisinden çok güzel, muhteşem bir manzara sunuyor. Çevresindeki parklar yine aynı derecede güçlü ve güzel, dinamik. Yaklaşık 12 tane şey var bu çayın, kolu var. Kokar Çayı, Murat Çayı, Çatdere, Porsukdere, Değirmendere, Felent Çayı, Kuduzlu gibi, Kuduzlu Dere, Kınıkdere gibi şeyler var, dereler var. Bu gördüğünüz şehrin merkezinden gelip çok hoş bir parkla süslenmiş, çok güzel bir mesire alanı. Söz konusu videoyu çekerken aslında bayağı kalabalık, yani zamanlama açısından bir bayram tatiline denk getirdik. Bayramda bu kadar boştu bu ortam. Aslında ben Eskişehirli olsaydım başka bir yere de gitmezdim açıkça. Eskişehir'in içinde böyle bir onlarca park var. Bunlardan bir tanesi de bu park. Söz konusu park yeni açılmış. Parkın içerisinde çok güzel kütüphaneler var. Kütüphaneler aslında böyle bungalov tarzı yapılar içerisinde kurgulanmış. İçlerinde satranç oynanıp kitap okunabiliyor. Çoğunlukla böyle bir parkın içerisinde çocuk kitapları ve Beşikderesi Şelalesi. Beşikderesi Şelalesi ve mesire alanı şehir merkezine yaklaşık 35 kilometre mesafede.
Tamamen Odunpazarı Belediyesi'nin kontrolünde. Çeşitli çam ağaçlarıyla çevrili ve piknik alanları. Çok da güzel bir şelalesi var. Burası gerçekten yeterince temiz. Kimsenin kimseyi rahatsız etmediği bir mekan. Bu mekanda çok güzel şey yapabilirsiniz. Kahvaltı, piknik veya çadır kurabilirsiniz. Çadırlık ve çadır yerleri güvenli. Merkezi noktalarda jandarma kontrolü var. Tavsiye ederim.
Evet, burası da Eskişehir'in Adalar bölgesi. Adı biraz ilginç ya da garip gelebilir. Aslında bunun da hikayesi farklı. Şair Fuzuli Caddesi, Atatürk Caddesi ve Porsuk Çayı arasında bulunan bölgenin tamamı eski dönemlerde şehrin tanınmış ailelerinden birine aitmiş ve burası Yalaman Adası olarak anılıyormuş. Bu bölge Porsuk kenarında çok da hoş bir gezi ve eğlence bölgesine dönüşmüş zamanla. Onun için bu bölge Adalar bölgesi olmuş. Burası da yani Porsuk Çayı'nın bu bölgesinde yapılan kayık gezintileri bir dönem sanayi tesislerinin kimyasal atıkları ve kanalizasyon suyuyla kirlenmesinden dolayı 80'lerin sonunda son bulmuş ama daha sonra burası çok hoş bir parka evrimleşmiş, çevrilmiş. Şimdi bu gezen tekneyi de Amsterdam'daki teknelerle bir görseli birbirine çok benziyor. Bence çok daha iyi ve çok daha hoş. Tavsiye ederim. Burası insanı gerçekten çok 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 dinlendiren bir ortam. Her türlü kafelerde mevcut. Evet, bir sonraki maceramız Çamlıköy Tabiat Parkı'nda. Burayı da yayınlayacağım. Yayınlamadan önce ufak bir çekim yapıp size şu anki gibi gösteriyorum.